Ben Mustafa Tıngır gibi kimseyi bir yere yollamam. Ya da dün Redif Nurel'in hiç konuşmasa da olurdu aslında ama ben onu hiçbir yere yollamam. O da beni yollayamaz. Ben yollamam. Bu ülke bizim, hepimiz bu ülkede yaşamak zorundayız ve ben iddia ediyorum. Bizler hani bu ülkeden yollanmayı düşünülen insanlar var ya, işte onlar bu ülkeyi hepsinden daha fazla seviyoruz. Taşını, toprağını, taş ocakları kapatılsın diyoruz mesela. Mahvettiler doğayı diyoruz. Gece kulüpleri kapatılsın diyoruz. İnsan ticareti yapılıyor diyoruz. Diğer taraftan denizlere lağım dökmeyin. Bu yaptığınız inşaatlarla yani mahvediyorsunuz, doğayı mahvediyorsunuz, denizi mahvediyorsunuz. Bir yerde bir gelişimi sağlamaya çalışırken diğer taraftan doğayı mahvediyorsunuz diyoruz. Bu ülkeyi seviyoruz. Hem de çok seviyoruz ve diyoruz ki bu ülke hepimizin, hep birlikte yaşamamız lazım. Tüm canlılar olarak birlikte yaşamamız lazım. O yüzden böyle kimse kimseyi bir yere yollamasın. Kimse geldiği yere yollayacaktı falan. Çünkü bir dönem yaşandı bunlar. Hani ne kadar çirkin şeylerdi. Aynı iş ortamında oturup aynı dili konuştuğumuz, aynı kültürü bir şekilde benzer kültürleri paylaştığımız insanlarla kavga ettik. O kadar uzun yıl Kıbrıs Rumlarla ayrı kaldık. Diğer taraftan birileri bu ayrılıktan çok mutlu oluyor diye apayrı yaşamaya mecbur bırakıldık. Kültürlerimizi çatıştırmak zorunda kaldık. Gerek kuzeyde gerek güneyde fark etmez. Vazgeçin artık bu pimpon topu işinden. Kimsenin oyuncağı da olmayın. Özellikle de bu ayrılık meselesinde. Biz burada birlikte mücadele ederek ancak zaten güzel günlere ulaşabiliriz. Bunu böyle kafamızdan çıkarmayalım.